yirmi üç Nisan bugün, çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz, özgürüz ve mutluyuz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan geldi işte. Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Çocuk Bayramı'nı e, tüm yüreğimle kutluyorum.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan. Sevinçli sevinmiş. Taştı bugün düşmüş. Elleri rüzgarın. Geldi yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Atatürk'ümüzün biz çocuklara armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı tüm ulusumuza kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Son iki, üç, her tarafta var bir düğün. Çünkü bugün en şerefli, en mutlu gün. Çünkü bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle coşuyor Nisan. Çünkü bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa timsah kurdu sen inan. Çünkü hep neşeyle coşuyor Nisan. Son iki, üç.
Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, çatma kurban olayım. Çehreni eyaz ve hilal, Öğretmenim seni çok seviyorum. Ondan sonra yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ee, evde kal Türkiye.
İstiklal Marşı'nı bir daha çalalım. Hocam çıkın çekeyim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şerefle.